Eğer yakın bir make-up artist arkadaşınız varsa ve bu arkadaşınız Fezi Altun'sa, önümüzdeki günlerde sizinle birlikte Fezi Altun'un arşivindeki bazı pigmentleri deniyor olacağız. Bunlardan birçoğunu daha önce hiç görmedim. Şu anda piyasada bulamayacağım ürünler. Mesela bak. Bugün bu iki çanta pigmentin arasından gözüme şöyle bir yeşil kestirdim. MAC'in Night Light 22 olarak geçen bir ürünü, pigmenti bu ve bir sample ürün. Fezi bir dönem MAC Cosmetics'te make-up artistliği yaptığı için elinde gerçekten inanılmaz bir arşiv var. Biz de biraz bu pigmentlerle oynayacağız. Hızlıca bir baz yapacağım. ADVB Trust Me paletinden TM2 rengini geçiyorum. Göz içime Lancome'un bu kalemini geçeceğim. Bugün bu pigmenti sadece gözlerimde kullanmayı planlıyorum. Yeşil, siyah, hafif böyle smoky bir göz makyajı yapacağız. Ama kutudaki bazı pigmentleri her yerime sürebilirim. Belki Duraline ile karıştırıp likit fara çeviririz. Belki ruj yaparız. Çok güzel bir yeşil. Direkt göz kapağıma elimle oturtacağım. Yalnız göz kaleminin rengini çok iyi tutturmuşum. İçinde hafifçe sarı yansımaları olan bir pigment bu. Çok çok ince bir pigment. Yine ilk fırçama geçiyorum. Kenarlarını biraz karıştıracağım. Şuradaki kahverengiyle biraz daha kahvelik ekleyerek karıştıracağım. Şöyle elimde biraz fırçayı temizledikten sonra farı buraya çekiyorum. Biraz siyah far. Şöyle aşağıya doğru bir eyeliner. Biraz daha arttırmak istiyorum. Bu tarz pigment farlarla çalışacaksanız göz makyajınızı önceden yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü dökülmeler olabiliyor. Sonrasında şöyle tırnağımla burayı sivrileştiriyorum. Şimdi temizlik zamanı. Bol bol siyah maskara görmek istiyorum. Hem altta hem üstte. Diğer gözümde tamamlayıp geldim. Aslında basit bir makyaj oldu ama efektif durdu. Yani pigmentin rengini tam olarak görebiliyoruz ve gerçekten çok güzel bir renk. Hızlıca tam makyajımı toparlayacağım. Bu makyaja bir Solis Kiss yakışır. Hem bronzer hem allık gibi uygulayacağım. Biraz burun üstüme de geçeyim. Make Up Forever Endless Cacao kullanacağım. Bir açayım ama bunu. Elimle biraz dağıtacağım. Üzerine yine Solis Kiss. Kenarları concealer fırçamla çok az toparlayacağım. Üzerine de şeffaf bir gloss geçelim. Ama bunu parmağıma alarak uyguluyorum ki aplikatörümü kirletmeyeyim. Soğuk kahve bir kalem, Solis Kiss, üzerine de biraz şeffaf glossla. Çok güzel bir nude combo oluyor dudaklarda. Yüzümdeki parlaklığı biraz dengeleyeceğim. Evet. Ah. Ve makyajım tamamlandı. Bu arada kendi saç rengimin bana çok yakıştığını <laughs> düşünüyorum. Cildimde çok güzel ve güçlü bir kontrast yakaladım bence kendi saç rengime dönerek. Ve bu aralar gerçekten saçlarımın sağlığından da çok mutluyum. Sadece en son perçemlerimi kendim kestiğim için <laughs> birazcık onlardan mutsuzum. Onu da bu hafta düzelttiririm. Çok güzel oldum. Önümüzdeki günlerde Fezi Altun'un pigment arşivini karıştırmaya devam edeceğiz. Burada daha neler var çok merak ediyorum.